Evet, oldukça sıkıntılı başlayan bir beyit. Can verme sakın aşka ki aşk afeti candır. Aşk afeti can olduğu meşhur cihandır diyor Fuzuli. Kelimelere bir bakalım. Burada can vermek derken canını feda etmek, değil mi? Canını teslim etmek anlamı var. Ancak bir de bir şeye can vermek, can atmak, değil mi? Bir şeyi çok arzulamak anlamı da ortaya çıkıyor. Baktığımız zaman diğer yandan afet söz konusu, felaket, musibet. Bir de insanı felakete sürükleyecek denli güzel anlamını da e, ihtiva ediyor bu kelime. E, bu yönde yaratıklar varmış afet adı verilen ve insanın aklını başında alacak derecede güzel, onun musibetine, felaketine sebep olacak denli güzel e, varlıklarmış bunlar. Meşhur, şöhretli, adı sanı olan demek. Cihan, dünya, alem anlamında kullanılmış. Bakınız beyitte zaten tekrarların yaratmış olduğu musiki ve bunların anlamlı, yani boşuna söylenmemiş olması gayet hoş bir armoni yaratıyor. Mana itibariyle de gönül okşayan ancak beri yandan e, ifade edilmek istenen e, sıkıntıya vurgu yapan bir beyit söz konusu. Ne diyor şairimiz? Aşk için canını verme ya da aşkı çok arzulama. Can vermenin bu iki anlama gelebileceğini söylemiştik. Çünkü aşk canın felaketidir. Aşkın can için felaket olduğu dünyaca meşhur bir durumdur diyor. Buradaki ahenk ve vurgulanan e, ana düşünce başarılı bir şekilde verilmiş bize. Söyleyelim tekrar. Can verme sakın aşka ki aşk afeti candır. Aşk afeti can olduğu meşhur cihandır. Yani aşka can verme, aşka can atma, boş yere bu kadar heveslenme ya da aşk için canını verme, canını verdiğinde kalırsın gibi bir anlam çıkıyor. Burada ifadenin iki anlama gelebilecek şekilde kullanılması söz konusu.